Kadar Türk olduğu biraz ihtilaflı. Onun için böyle bir ihtilaf var. yüz seksen iki yüz milyon kadar Türk var bütün dünyada. Ama bizim her nesil, yani bir Amerika'da mesela yüzde iki toplam Yahudiler, beş milyon kadar, bütün Amerika üç yüz yirmi milyon. altmışta biri. Ama bakıyorsunuz üniversitelere yarısı. O beş milyon üniversitedeki öğretim üyelerinin yarısını olabilmiş. Yani hep ilerlemeye çalışmışlar. İsrail'e bakıyorsunuz. İsrail toplam sekiz milyona yakın, altı milyonu Yahudi, iki milyonu ağırlık işte Filistinli Müslüman, birazcık işte Hristiyan falan var. Çevrede üç yüz altmış milyon Arap var, Arap Müslüman var. Çevrede petrol var. İsrail'de petrol de yok. Bakıyorsunuz çevre ülkelere, bir tek Kudüs Üniversitesi bütün Araplardan daha çok bilim üretiyor. Şimdi Araplar değil, Türkiye'ye bakın, hatırlarsınız bir birkaç sene önce, bir beş on sene önce domates tohumu alıyorduk şeyden, e, İsrail'den. Çok fazla domates veriyor ama çekirdeği yok. Yani tohum bırakmıyor. Böyle genleriyle oynamışlar, tohum bırakmıyor. Ertesi yıl gene tohumu İsrail'den alman gerekiyor. Şimdi böyle abartılıdır bilmiyorum. Diyorlardı ki bir kamyon altın gönder, bir kamyon sana domates tohumu göndersinler. Yani tam, yani abartılı değildir bilmiyorum ama çok pahalı o domates tohumu. Şimdi onlar bir şey üretiyor. Geliyoruz bir başka şeye. Ee, Güney Kore'de bir Güneyli Kuzeyli ile alakalı bir bölüm var. Epeyce hoş da o bölümü bugün şey yapmayayım. Şimdi konu uzadı. Onu bir başka program içinde anlatırım. Bu Güneylilerin öfkeli kavgacılığıyla Kuzeyli, Kuzey Amerikalıların sakinliğini karşılaştıran bir deneyden bahsetmiş. Onu bir başka bir programda inşallah anlatırım. Şimdi e, Güney Kore'de uçak kazaları oluyor. Yani bir kavmin kültürü bir şeyi nasıl olumlu ya da olumsuz etkileyebiliyor? Onunla alakalı bir bölüm. Güney Kore'de bin dokuz yüz seksen sekiz ile doksan sekiz yılları arasında başka ülkelere göre on yedi kat fazla uçak kazası oluyor. O şekle geliyor ki artık Amerika'daki havaalanları, birçok ülkedeki havaalanları e, Güney Koreli pilotlara, havayolu şirketlerine bizim havaalanımıza inmeyin arkadaş diyecek noktaya geliyorlar. Çünkü çok kaza yapıyorlar.
Diyorlar ki artık Güney Kore'ye biz uçak şirketi, yani hava yolu şirketi biz uçak göndereceğiz. O şekilde ulaşım olabilir. Önce bu Güney Koreliler bunu e, onurlarına hücum olarak algılıyorlar. Sonra diyorlar ki ya bir bakalım diyorlar. Yani ne oluyor? Bir inceleyin bakalım. Şimdi biz bir şey görmüştük. Bu hani Hakan Şükür'ün şey oynadığı dönemde, milli takımda oynadığı dönemde Güney Kore ve e, Japonya herhalde ikisinde beraber mi olmuştu şey? Bu dünya şampiyonası. Mesela Güney Koreliler çok terbiyeli insanlar. Yani orada her ülkenin takımı, mesela Türk takımı Güney Kore takımıyla diyelim maç yapıyor. Bir grup Güney Koreli'ye diyorlar ki siz şimdi Türkiye'yi tutun. Onlar Türkiye lehine tezahürat yapıyor, öbürleri Güney Kore lehine. Ya da mesela diyorlar ki işte iki başka takım maç yapıyor. İşte İtalya ile Almanya. Bir grup İtalya, bir grup Almanya lehine tezahürat yapıyor. Yani Güney Korelilerde hep böyle bir terbiyeli davranış var. Başka insanlara karşı yumuşak, güzel davranış var. Şimdi bunun avantajı var ama bazı alanlarda problem yapıyor. Niye problem yaptığını çözmen gerekiyor. Gene bu Hindistan filmleri, Amir Khan'ın filmleri vardır. Yani onlar çokça seyrediliyor da tahminim. Ona dikkat ediniz. Mesela Hindistan'da çok terbiyelidir çocuklar. Okullardaki çocuklara bakıyorsun. Şimdi Amerikalı çocuklara bakıyorsun, böyle haydut safi. Hindistan çocuklarına bakıyorsun, birbirlerine karşı böyle çok, yani öğretmenlerine karşı böyle bir saygı ilişkisi görünüyor. Çocuklar birbirlerine karşı da öyle bir kötü davranış görünmüyor fazla. Bir terbiye, edep, saygı, bir disiplin olduğunu görüyorsun. Bunun avantajlı olduğu bir bölüme geleceğim biraz sonra. Ancak bunun mesela havacılık konusunda Güney Korelilere çok problem yapıyor. Şimdi diyorlar ki şu Güney Kore uçakları niye bu kadar çok düştü arkadaş diyorlar. Araştırın bakalım. Kara kutular umumiyetle işte hani son yarım saat içinde pilot kabininde neler konuşuldu onun kaydı oluyor. Şimdi şöyle bir şey görüyorlar. Uçakta iki tane kaptan oluyor. Bir kaptan, bir yardımcı pilot. Uçağı yardımcı pilot, kaptan daha tecrübeli. Ama bakıyorlar ki ya kaptan kullanırken daha çok kaza oluyor. Yardımcı pilot kullanırken olmuyormuş kaza. Kaptan kullanırken oluyormuş. Allah Allah diyorlar ya. Kaptan daha tecrübeli, niye o kullanırken olsun ki kaza?
E, ve şöyle bir şey <coughs> ortaya çıkıyor. Şimdi Güney Korelilerde küçük büyük arasında bir çok kuvvetli bir saygı ilişkisi var. Bu yardımcı pilot kaptanı uyarması gerekiyor yanlış bir şey olduğu zaman. Umumiyetle deniyor ki bir kaza olduysa bir, pilot yorgun olmalı. Yani konuşmalarda anlaşılıyor. Mesela pilot diyor ki of diyor uykum var ya bizi çok çalıştırıyorlar filan diye şikayetleniyor o kara kutulardaki dinlemelere bakılınca. Bir pilot yorgun olması gerekiyor. İki, hava şartlarında bir sıkıntı olmalı. Yani çok böyle temiz, berrak havada pek bir trafik kazası olmuyor. Ama çok berbat olması gerekmiyor. <coughs> Ama biraz kötü olması gerekiyor. Yağmur, sis, rüzgar filan gibi. Ee, bazı ufak tefek göz ardı edilmiş uçak önce bir arıza veriyor. Yani uçaklar tasarlanırken şimdi havada üç yüz beş yüz bin kişi bir uçağa doldurup havaya kaç bin metre havaya salıyoruz. Şimdi bu uçağı tasarlayanlar yani öyle hemen ufacık bir şeyden uçak düşecek şekilde tasarlamıyorlar. E, bir alametler veriyor önce ufak tefek arızalar. E, epeyce bir e, ihmalkarlık olması gerekiyor uçağın düşmesi için. Ve bir başka şey <laughs> daha ortaya çıkıyor ki yani niye kaptan pilot, yardımcı pilot kullanırken değil de kaptan kullanırken e, problem ortaya çıkıyor. Bu Güney Korelilerde yardımcı pilotlar ile kaptan arasında e, bir e, mevki farkı çok fazla. <coughs> Ve yardımcı mesela kaptan yardımcı pilota şöyle elinin tersiyle bir tokat atabiliyor. Yani bu şekilde bir büyük küçük ilişkisi var. Ve yardımcı kaptana bir şey söyleyeceği zaman yanlış bir şey yaptığını söyleyemiyor. Yani ya yanlış yapıyorsun kaptan diyemiyor. Ancak çok böyle terbiyeli bir şekilde, imalı bir şekilde söylemesi gerekiyor. Kaptan da biraz ters tarafına geldi mi anlayamıyorum böyle gerilim anlarında. Ve bir başka şey de mesela Amerika'ya inecek bir uçak. Şimdi Amerika'nın kültürü başka. Deniyor ki Amerika'da yer hizmeti verenler çok kabiliyetlidir. Çok iyidirler işlerinde. Ama onlar da böyle hani yumuşak, narin, böyle nazik uyarıları anlayamıyor. Onlara doğrudan söyleyeceksin. Yani yakıtın mı bitiyor diyeceksin ki ey dostum yakıtım bitiyor. Hani şey tavırları var ya, inmek zorundayım dostum diyeceksin, yakıtım bitiyor. Ama yakıtım azalıyor gibi bir şey söyledin mi şimdi herkesin yakıtı yavaş yavaş azalır. Bu onlar için bu uyarı olmuyor. Yakıtım bitiyor diyeceksin. Şimdi bu şeylere bakıyorlar, olan kazalara. Mesela bir keresinde e, Uçak soğuk bir yerde buz tutmuş. Böyle arka kanatlar, motorlar filan. Şimdi yardımcı pilot görüyor bunu. E, kaptanı uyarırken işte kaptan bir dikkat etsek mi? Burası soğuk. E, sanki bir baksak iyi olacak filan gibi. Kaptan da diyor ki ya geciktik diyor. Şimdi gidelim diyor. E, yani o kadar nazik tonlarda söylemeye çalışıyor ki biraz sonra uçak havalanıyor, düşüyor. Bir başka seferinde e, yakıt azalıyor. Şimdi rüzgara karşı aniden mesela havada e, karşıdan şiddetli bir rüzgar çıktığı zaman e, çok fazla yakıt harcamaya sebep oluyormuş uçaklarda. Bunlar geliyor işte New York havaalanına. Havaalanı görevlisine diyorlar ki işte yani yakıtımız azalıyor, inmemiz gerek. Önce bunlar bir açıdan geliyorlar, inemiyorlar. Şey diyor ki sen bekle diyor havaalanı görevlisi. Şimdi havaalanı görevlileri biraz böyle şey tutumlu. İşte dediğim gibi böyle Amerikalıların böyle direkt konuşan tutumlu. E, hatta birisi diyor ki e, bir pilotla konuşuyormuş. Pilota diyor ki sen şimdi sus diyor, ben konuşmadan benimle iletişime geçme diyor. Pilot diyor ki hanımefendi, o da bir hanımmış o yer görevlisi. Hanımefendi biz geçmişte diyor evli miydik sizinle diyor. Demek ki o hanımı da öyle ters davranıyormuş buna. Şimdi diyor ki orada dur ve ben işte iletişime geçmeden konuşma, tamam mı? Şu açıdan gel, işte şu izden gel, şu mesafeye in, şurada in filan gibi. Şimdi e, bunlar zaten rüzgara karşı da bir dönem uçmuşlar, yakıtları azalmış. Bu yardımcı pilota diyor ki sen diyor havaalanıyla iletişime geç. E, işte biz diyor geldik efendim filan gibi bir terbiyeli de konuşuyor Güney Koreli. O diyor ki şu açıya geçin, orada bekleyin. Hani bir pistte bir alan açılacak, indireceğim sizi. Kaptan diyor ki söyledin mi diyor yakıtımızın bittiğini. Diyor ki of yakıtımız azalıyor. Ya diyor bu Amerika havaalanındaki şahıs için yakıtımız azalıyor. Yakıt herhalde azalır havada uçtuğuna göre. Yani yakıtım bitiyor, inmek zorundayım demen gerekiyor. Bir Amerikalı diyor ki inmek zorundayım dostum, hemen aç bana. Bir yer aç. Güney Koreli terbiyeli bir şekilde söylüyor ve bir müddet sonra uçak düşüyor yakıt havada biterken. Ha bir uçuş görevlisi daha giriyor. Daha sonra e, ölmemiş bu, kurtulmuş. E, o diyor ki ya ben girdim diyor, yardımcı pilota işte bir boğazını gösterdim, ölüyoruz, yakıt bitiyor dedim diyor.
Sonra diyor ama kaptana böyle açık bir şekilde kaptan yakıtım bitti hemen inmen gerek ya da havaalanı görevlisine ya inmen gerek, inmemiz gerek, yakıtımız bitiyor gibi direkt söyleyemedi diyor ve yakıt bittiği için düştü diyor uçak. Şimdi sonra bunları araştırdıktan sonra e, diyorlar ki Güney Kore Hava Yollarına e, işte şu şu değişimleri yapmanız gerekiyor. Bir, İngilizce çok iyi öğrenmesi gerekiyor pilotlarınızın. İki, birinci pilotla ikinci pilot arasındaki bu hiyerarşiyi ortadan kaldırmanız gerek. Yani ikinci pilot mesela birinci pilota açık bir şekilde e, hani buzlanma var, yola çıkmamamız gerek. Yakıtın bitiyor, pas geçemezsin, inmen lazım, sis oldu, şu oldu, bu oldu, açık söylemesi gerekiyor. Yani çekinmemesi gerekiyor. Sonra işte çalışma saatlerinde bir düzenleme yapılması gerekiyor. Ee, ve hava alanı görevlileriyle onların anlayacağı dilde, yani sen uf ama yakıtımız bitiyor efendim demeyeceksin, inmek zorundayım dostum diyeceksin Amerikalı gibi. Yani hangi ülkeye gidiyorsan oranın tarzıyla konuşmayı bilmen gerekiyor. Bu şekilde bir eğitim veriyorlar eksiklerini yakaladıktan sonra ve sonra Güney Kore bu değişimi tamamladıktan sonra bir müddet sonra bu havacılık konusunda bir ödül bile alıyor az kaza olduğu için ve kazalar kesiliyor hakikaten. E, demek ki her alanın şimdi uçakta <coughs> yardımcı pilot ve kaptan pilot arasındaki bu e, hiyerarşi farkının e, ve net konuşmama alışkanlığının büyüye karşı e, bunun havacılıkta sıkıntı yapıyor, onun halledilmesi gerekiyor. Peki bu Güney Korelilerin, Asyalıların bu terbiye, ahlaki durumları her konuda kötü mü? Şimdi bir başka alana geçiyoruz. O alanda da Asyalılık Amerikalılığa karşı büyük bir üstünlük sebebi oluyor. Şimdi denir ki Çin'de malum büyük bir nüfus var. bir milyar üç yüz elli milyon. Bir de Çin'in hani toprak büyük gibi görünüyor da kuzey kısmı çok fazla yerleşime uygun değil. Güney kısmında çok yoğun nüfus var Çin'de. Ve Çin köylüleri pirinç yetiştiriyorlar. Bunların pirinci e, denir ki bu Amerika'da iki otel odası büyüklüğü. Şimdi ne kadar olur bilmiyorum Amerika'da iki otel odası. E, ama e, herhalde böyle bir otuz metrekare gibi bir şey diyelim. Ya çok çok elli metrekare, yani ona on, yüz metrekare olsun. O kadar bir yerden bir aile geçimini sağlamak zorunda. Bu şey için e, Türkiye'deki çiftçiler için, <coughs> Avrupa'daki çiftçiler için, başka ülkedeki çiftçiler için çok küçük bir alandır. Ve Çin'de güney bölgesi böyle. Kuzey bölgesi farklı. Şimdi deniyor ki o kadarcık bir alanda bir aile e, ekmeğini çıkarması lazım, yiyeceğini. Ve Çinliler ortalama e, üç bin saat yılda çalışıyorlar. Çinli çiftçiler, pirinç yetiştiricileri. Şimdi bu bizim memleketteki çiftçiler için <coughs> düşünün, işte ilkbaharda bir ekerler, bir bir ay çalışırlar. Böyle Nisan, Mayıs gibi. Bir de Ağustos, Eylül işte ektiklerini biçip sonra dövme, harman eve getirip işte ambarlara koyma. Budur aşağı yukarı çiftçinin çalışması. Bir de yazın hani bir ara böyle sular mularsın eğer imkanı varsa, tarlanın sulama imkanı varsa. Bütün şey bu kadar Türkiye'deki çiftçinin yaptığı. Kışın da günde bir defa hayvanlarına işte yiyecek filan verirsin. Yani aşağı yukarı bizim Türkiye'deki işte çiftçilik, hayvancılıkla uğraşanların çalışması bu kadardır. Ama Çin'de böyle değil. Yani tarla dümdüz olması gerekiyor. Hani biz de böyle seperek ekeriz. Onlar da tek tek pirinç tohumlarını dikmen gerekiyor. İşte gübrelemen gerekiyor. Su hep belli seviyede tutman gerekiyor.